Yazın bir şey yapalım. Burhan abi seni tarlaya götürelim. Yandan inşallah gideceğiz.
Soğudum da.
Bu işin ticaretini yap. Şey, domates onlardan bahsediyorum. Onu yapma.
Sen şimdi şey mi? Resim falan mı çekeceksin?
Ateş çıkartırdı o bilyonlar ama. Böyle ateş çıkartır.
Konuşayım mı?
Çok çekti.
Çay ocağım 3 yıldan beri çay ocağını işletiyorum. Çayımız genelde güzeldir. Çay suyunu genellikle Uludağ'dan getiriyorum. Ve çayın gerçekten lezzeti farklı oluyor. Müşterilerim de gerçekten memnun kalıyor.
Efendim son zamanlarda her şeye zam geliyor ama siz indirim yapmışsınız. Nedir bu indirim?
Şimdi bizi çay 1 lira, belki maliyeti bize 1 lira olsa bile biz öğrenciler için fedakarlık yapıp işte 1 liradan çayımızı öğrencilerimize bir nevi ikramda bulunmuş oluyoruz. Öğrencinin parası olsa da olmasa da fark etmez. Mutlaka bütün öğrenciler gelip benim çayımı paraları olmasa bile ben çay ikram edebilirim. Sadece öğrencilere değil, bütün Müslüman kardeşlerime, Bursa'da olan Bütün arkadaşlarımı, hepinizi bekliyorum. Öğrencilere ikram ettiğim zaman çay bana genelde 2 lira falan uzattıkları zaman ben diyorum ki öğrencilere çay 1 lira. Öğrencilere indirim yapıyorum. Öğrenciler de çok memnun kaldıklarını söylüyorlar. Çok teşekkür ediyorlar. Diyorlar ki o zaman birer çay daha ver bize Ahmet abicim diyorlar. Tabii diyorum, biz de tabii birer çay daha tekrar içiyorlar. İçtikleri zaman zaten çayım çok güzel olduğu için çok memnun kalıp tekrar yine geliyorlar.